Duruşuma takılı kalan sözler, sarışınlar naz yapar ama beni özler. Pek de sevmem bebeğim tek gece işi, agalarım ararsa bozarım işi. Mertime takılı kalan sözler, esmerler naz yapar ama beni özler. Pek de severim ben uzun gece işi, mor kara dizeller bozar ezber. Kara dizeller bozar ezber. Aklıma aldı sarışın çıtır çerez, iddia kuponum tuttu Sanchez. Her gece yaşatır ekonomik kriz, ama dertekin agam hallederiz. Kara kültürün işsiz çocukları, tas kafalı maymun yavruları. İstiyorsan net not buldukları, gang no pain shot vurdukları. Ölümüne savuşurlarken paraları, ama dur yavrum seni paralarım paralarıma göz dikeni yaralarım yaranı da deşer adını çizer tebeşirimle kara tahtayı çizerken de bana öğretmen de de bir sakin adam o hain. Üç kuruş ticaretine daim ortalık malına bulaşan da kafası karışan benimle yarışan götü donlu köpek yavruları it sürüsünü dağıtan çobanım ben. Mor çobanlar bozar ezbere, yeah. Bulunmaz Hint kumaşı gibi ifrit bir tutan birikmişlikle buralara gelmiş, ederini değerini tam bilememiş ama anlamış sözlerimi, kafasında bir yer etmiş. Deste de hoş, kafası da boş, ona buna koş bağırınca koş köpek de peşinde hoş dulan laftan anlamaz, hoşça kal baby. Duruşuma takılı kalan sözler, sarışınlar naz yapar ama beni özler. Pek de sevmem bebeğim tek gece işi, agalarım ararsa bozarım işi. Mertime takılı kalan sözler, esmerler naz yapar ama beni özler. Pek de severim ben uzun gece işi, mor kara dizeller bozar ezber. Kara dizeller bozar ezber. Aklımı aldı sarışın çıtır çerez, iddia kuponum tuttu o Sanchez. Her gece yaşatır ekonomik kriz, ama dertekin agam hallederiz. Nurşuma takılı kalan sözler, sarışınlar naz yapar ama beni özler. Pek de sevmem bebeğim tek gece işi, agalarım ararsa bozarım işi. Mertime takılı kalan sözler, esmerler naz yapar ama beni özler. Pek de severim ben uzun gece işi, mor kara dizeller bozar ezber. Kara dizeller bozar ezber. Aklımı aldı sarışın çıtır çerez, iddia kuponum tuttu adamım Sanchez. Her gece yaşatır ekonomik kriz, ama dertekin agam hallederiz.